Bana bakan gözler yalan söylese de, ellerimi tutan eller bıraksa da, bana gülümseyen ay yüzünü saklasa da, seni sevmekten vazgeçmem. Seni tarihimin en derin sayfasına yazdım. Ruhumla ruhunu mühürledim. Seni kutsalım saydım. İnan seni sevmekten vazgeçmem. Tüm bozkırlarda çiçekler solsa da, sevmek bana ölüm olsa da, nameler yaşatmasa da seni içimde, İnan seni sevmekten vazgeçmem. Hakikat mesken tutmuşsa gönül, İnan keder ve ızdırap içindeyim. Şerefsizlikle yoğrulsa da acılar bir bir, İnan seni sevmekten vazgeçmem.